Hocam Arda'yı geri istiyor.
<laughs> Ve zâlike işte bu li'ademi müvafakati a'malihim şeriatel hakkate. İşte bunun için yani şeriata, hakiki olan şeriata uygun olmadığından dolayı bunların Allah katında herhangi bir değeri olmaz. Fe inne terattebe ecrun ve bunlara bir ecir gerekirse, yani bu kadar yine bir şey yapmış adam. Hani şimdi Arda'yı da hepten gömmeyelim. Adam yani yapıyor. Şimdi bir şeyler yapıyor. Buna yine bir takım bir ecir gerekirse ala tilkel a'mali şakkati, yani bu meşakkatli yapmış olduğu işlere nazaran her ne kadar bir ecir verilirse de fehuve maksurun. Yine de bu kusurlu olur. Yani Mustafa abi ona yine ay sonu ödemesini yapar ama yani bir yandan da böyle bir kaşını çatar. Şimdi gülüyorum, çatamıyorum. Böyle bir kaşını çatar. Ala ba'zil münafi'i dünyeviyeti menafi'i dünyeviyeti, yani dünyevi bir takım kısmi, kusurlu bir takım faydaları olur. Ancak ve ma cemi'ad dünya külleha hatta yu'teberu ba'zuha. Ancak yani dünyevi bir takım fa- faydaları, bunun menfaatleri olsa da dünyanın tamamı ne değer ifade ediyor ki ondan çıkacak bir takım menfaatler bir de değer ifade etsin. Yani bu dünyanın ne mal olduğunu sonuç itibariyle biliyoruz. Nasrettin Hoca'ya meşhurdur fıkrası var ya. Bir gün işte afaki söylüyorum, belediye başkanı olsun. Adam geliyor diyor ki hocam sen ne iş yaparsın? İşte kimsin, nesin? Ben diyor hiçim. Sen diyor kimsin? Ben diyor belediye başkanıyım. Belediye başkanı yani hiçlik diye bir makam yoktur diyor. Yani illaki bir şeysindir diyor. Nasrettin Hoca bu sefer soruyor sen nesin? Belediye başkanıyım. Çok çalışsan ne olursun? Belki diyor vali olurum. Sonra belki diyor kaymakam olurum. Sonra belki diyor milletvekili olurum. Sonra belki bakan olurum. Sonra belki başbakan olurum. Sonra belki cumhurbaşkanı olurum. Sonra hiç diyor. E diyor ne konuşuyorsun işte, ben şimdiden o makamdayım yani. Hiçlik makamındayım. Sonuç itibariyle dünya dediğimiz şey bize ne verebilir ki? Hiçlikten başka. Dünyanın kıymeti ancak buranın bir tarla olması mesabesindedir. Burada ekeceğiz. Nerede biçeceğiz? Ahirette. Ahirette güzel şeyler biçebilmemiz mesabesinde burası kıymetlidir bizim için. Yoksa hadis-i şerifte geçiyor ya, Allah şayet dünyaya sineğin kanadına verdiği kadar değer verecek olsaydı kafire bir yudum su nasip etmezdi. Allah'ın katında sineğin kanadı kadar değerli değil yani bu dünya. Onun için dünya ne ki dünyalık olacak bir takım menfaatler hatırı sayılır şeyler olsun yani.